Oyuncusu İlke Kodal yanımızda. Evet, birazcık oyundan söz eder misiniz bize?
Merhaba.
Temsil hakkında bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Temsil öncesi öncelikle çok heyecanlıyız şu anda.
Hı hı.
Daha hazırlık aşamasındayız. Onun için e, heyecandan ne konuşacağımı bilemedim. E, rolüm kalbinden rahatsız, genç bir, e, hassas, duygusal bir kız.
Rolünüzden söz edin azıcık. Hı hı. Hassas bir kızcağız.
Köyde yaşıyor ve e, birine aşık oluyor.
Hı hı.
Aşık olduğu kişi, zannettiği kişi çıkmıyor ne yazık ki.
Hem de nişanlıymış, değil mi?
E, hem de nişanlıymış.
<laughs>
E, onun üzüntüsünden e, ne yazık ki ölüyor. Evet. E, yani e, sonra ruhlar aleminde tekrardan e, gösteri, evet, evet olmuyor.
Ama sonlanmıyor, hayalet oluyor galiba, değil mi ondan sonra? Hı hı. Gösteride devam edeceksiniz, yok olmayacaksınız. Sonuna kadar bizle berabersiniz.
Yani şey gibi Giselle, sanki birinci perdesi farklı bir hikaye, ikinci perdesi bambaşka bir bale gibi.
Hı hı.
E, romantik balelerin e, en önemli e, çalışmalarından bir tanesi. Çok zor, çok zevkli.
Hı hı.
Yani bütün ekip için zor bir e, eser ama çok zevkli bir eser.
Hı hı.
E, önemli bir eser. Bir şekilde e, bu sahnede olmaktan gurur duyuyoruz.
Mutlusunuz.
Evet.
O zaman iki perdelik bir bale izleyeceğiz.
İki perde.
Birinci perdede canlısınız, ikinci perdede ruhlar aleminde devam edeceksiniz, değil mi?
Evet. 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 Aynen.
Peki İlke Kodal neler yaptı geçmişte?
İlke Kodal dans etti. <laughs> Dans etti.
Hangi tür temsillerde görev aldınız?
Çok, yani doksan sekizden beri, hani iki binden beri diyeyim, Devlet Balesi'nin baş dansçılarından biri.
İstanbul Devlet Opera Balesi'nde doksan sekizde girdiniz.
Ay, evet, biriyim. Hı hı.
Hı hı.
Ee, A K M'nin o güzel tadını tattık.
Hı hı.
Buranın da ayrı tadını.
İnşallah tekrar kavuşursunuz diyeyim.
İnşallah. Evet, inşallah. Teşekkürler.
Siz aynı zamanda Türkiye'yi dışarıda temsil ettiniz, değil mi?
Evet, evet, evet.
Londra, Japonya.
Ee, yarışmalara, yarışmalara katıldım.
Birazcık onlardan söz eder misiniz? Hı hı.
Ee, gala gecelerine katıldım.
Hı hı.
Öyle.
Fazla konuşmayı sevmiyor sevgili izleyiciler.
Evet. <laughs> Yani şimdi hazırlanmam gerekiyor.
Dans etmeyi biliyor.
Evet, onun için.
Son olarak bir gününüzü nasıl geçirdiğinizi izleyicilerimize anlatabilir misiniz?
Bir günümüz sabah on birde kalkıp kalkıp kahvaltısını yapar.
Bir balerin kalkıp ne yaptığı bir gün içerisinde? Evet.
Sonra tam gaz.
Özel şeyler mi yer kahvaltıda? Yani bizler gibi mi?
Yani genelde protein ağırlıklı yumurta.
Hı hı.